Kapıyı açıyorsunuz ve postacı size yıllar önce ölen eşinizin 76 sene önce annesine yazdığı bir mektup uzatıyor. Evet, yanlış duymadınız. Bu mektup tam 76 sene sonra gideceği adrese ulaşıyor. Çavuş John Gonsalves, 2. Dünya Savaşı yıllarında Amerikan ordusunda askerdi. Aralık 1945'te Almanya'da görev yaparken annesine şu satırları yazdı. Sevgili anne, bugün senden yeni bir mektup aldım ve her şeyin yolunda olduğunu duyduğuma sevindim. Bana gelince iyiyim ama yemekler çoğu zaman oldukça kötü. Sevgiler ve öpücüklerle. Oğlunuz Johnny. Umarım seni yakında görürüm. Çavuş John mektubu imzaladı ve postaladı. O günlerde o bölgede neler olduğunu tahmin etmek çok da zor değildir. Savaş ortamının kargaşasında mektup ortadan kayboldu. Mektup postaya verildikten yaklaşık 76 yıl sonra Birleşik Devletler Posta Servisi tarafından bulundu. Görevliler hemen Gonsalves'i aramaya başladılar. Ancak Gonsalves 2015 yılında ölmüştü. Bunun üzerine Gonsalves'in yakın akrabalarını aramaya başladılar. Sonunda mektubun gönderildiği tarihten 5 yıl sonra tanıştıkları artık dul olan eşi Angelina Gonsalves'in adresini buldular. Onlar Gonsalves ölene kadar 61 yıl boyunca evli kalmışlardı. Posta servisi mektubun bu kadar yıldır nerede olduğundan emin olmadıklarını ancak yaklaşık 6 hafta önce birimlerine ulaştığını açıkladı. Yaşınız ve aile geçmişinizin önemi nedeniyle bu mektubun teslimi bizim için bir öncelikti denildi. Kaybettiği eşinin 76 yıl önce yazdığı mektubu okuyan Angelina Gonsalves ise duygularını o an şöyle özetleyecekti. Biliyor musun, sanki bana geri dönüyor.